Üzgünüm abi. Şah. Mat.
Neden? <laughs> Lan ben sana demedim mi? Bak, boynuz kulağa geçti.
Abi oynuyor oynuyor insan ustasını da yenebiliyormuş.
<laughs>
Ömer Ünal, hazırlan bakalım. Sabah tahliye olacaksın.
Nasıl ya?
Suçsuzluğun ispat edildi. Eşyalarını toplayabilirsin. Geçmiş olsun.
Abi?
Gel, gel.
Allah. Şükürler olsun.
Geçmiş olsun.
Gözün aydın Ömer kardeş.
Allah razı olsun. Geçmiş olsun.
Ömer abi geçmiş olsun.
Eyvallah, eyvallah. Allah kurtarsın.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Allah kurtarsın, Allah kurtarsın.
Hadi gözün aydın. Buyur, bu da hediyemiz olsun.
Eyvallah.
Çektikçe bizi anmış olursun. Hadi gözün aydın.
Eyvallah. Allah kurtarsın.
Geçmiş olsun.
Allah kurtarsın. Hakkını helal et Hikmet abi.
Helal olsun. Sana dedim değil mi? Senin ömrün burada kısa dedim. Ha?
Vallahi bu kadar kısa olacağını ben de tahmin edemedim.
Ömer, bana abi senin için yapabileceğim bir şey var mı demiştin.
Evet abi, başımla beraber. Burada sayende hayatta kaldım. Hayata bakışım değişti. Evelallah elimden ne geliyorsa yaparım senin için.
Ömer, benim alınacak bir hesabım var. Sen bu yolda benimle yürür müsün?
Ne diyorsan o abi.
O zaman sen benim ailemin peşine düşeceksin. Tamam mı Ömer? Mümkünse onların içine sızacaksın. Ben buradan çıkınca onlarla görülecek bir hesabım var. Sen onların güvenini kazanırsan bana büyük bir yardım etmiş olursun. Ama beni tanıdığını bilmeyecekler. Sen şimdi bir rahatla. Tamam, şöyle bir kendine gel. Sonra ben bir adamı yollar, seninle konuştururum. Detayları anlattırırım.
Sen hiç merak etme Hikmet abi. Sana yaşatılanlar her neyse onların hesabını bir bir beraber alırız. Allah'ın izniyle.
Sağ ol Ömer, sağ ol.
Ya Asil, ne yapsak sana hani artık bizim soyadımızı falan mı versek? Ne bu ya, bütün aile işlerimizin içine girdin?
Yok yok, vallahi gerek yok, rica ederim. Yani amcanı içeriden çıkartmış olmamın ne önemi var? Vallahi rica ederim ya.
Oğlum adam zaten çıkacaktı. Sen ne yaptın, ne ettin? Kendi şovuna çevirdin. Biliyoruz ikimiz de. Hah. Amca. Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Amca. Geçmiş olsun amca.
Eyvallah Fatih.
Amca bu arada babam da gelmek istedi de ben kalabalık etmeyeyim diye almadım.
İyi yapmışsın. Asil avukatımla konuştum. Buradan çıkmamı sen sağlamışsın. Allah razı olsun.
Estağfurullah Ömer'im. Ben Kıvılcım Hanım'ı açtı, sadece yoldan gittim. Onun izini takip ettim. Aslında onun hakkını yememek icap ediyor bana soracak olursa.
Neyse amca sen yorma kendini. Sen ne yapacaksın? Nereye götüreyim seni?
Eve gideceğim Fatih.
Tamam. Emin misin?
Eminim. Hadi.
Allah bir daha yaşatmasın.
Amin. Görüşürüz sonra.